Zhangjianihao Dünya Şampiyonası'nın yarı final maçında karşımızda Batı Almanya. Hemen bilgi ekranı. Batı Almanya ile alakalı bilgileri Wakabayashi söyleyecek. Savunma Schneider'ı marke edip topla buluşmasına izin vermesin. Orta saha Kapellmann ve Kaltz'ın hareketlerini kontrol altında tutsun. Önemli olan bu tempodaki maçı sürdürebilmek. Bunun için Tsubasa ve Misaki'nin kombileriyle orta sahada etkili olun. Tamam mı millet? Şifremiz. Evet, şifreyi de paylaştık. Yoko Katagiri. Takım Shinji. Nasıl Nitta bir alta yaramıyor. Çıkaralım onu. Misugi'yi de altı numaraya alalım. Onun dışında maça başlayalım. Bu seriden sonra hangi seri gelmesini istiyorsanız yorum olarak paylaşabilirsiniz. Tsubasa U on beş şampiyonasının rövanşını burada alacağım. Yarın Brezilya ile oynamak için bu maç Batı Almanya'yı yeneceğiz. Hemen bir rakibe bakalım. Ekstralar var mı? on beşine sıfırdan başlayalım zaten. Kaleci Müller'dir. iki bir şey yok. üç bir şey yok. dörde bir tane defans koymuşlar. beş Metsa. altı kim lan? iki oyuncu ekstradan gelmiş. altı, yedi Kapellmann, sekiz Kaltz, dokuz Margus, on Schuster ve on bir Kanha Schneider. on bir ile sahada takım. Benim başlamam avantaj tabii. Çok çok büyük bir avantaj. Güzel değerlendirmek icap eder bu şeyi. Oyuncuyu bilmiyorum ama büyük ihtimal güçlü bir oyuncudur. Ulan pas atacak adam bulamıyoruz ya. Neyse atalım. Risk artık. Riskleri almak lazım. Risk is everything. Bir gol atacağız. Öncesinde birkaç çalım tabi. Penaltı taktiği. Penaltı olmazsa Tsubasa ile Saikon. Gel lan. Ne yapalım?
Oo, Müller'in yarı gün önüme bak lan. Çarpı işaretiyle var. Yüzündeki çizik belli. Müller'i çizmişler. Güle güle. Budur be. bir sıfır öne geçtik. Tsubasa'nın bunu size ödeteceğim diyen bir Schneider var. Bu tehlikeli. Şimdi bir pozisyonluğuna e, Tsubasa ile Huega'yı değiştireceğim. Çünkü Schneider hızlanacak büyük ihtimal. Onu kesmek için Kojiro'yu kullanabilirim. Margus. Tamam, fark etmez. Margus'u da hadi Matsuyama. İkisinde de özel kayma var. Al işte. Korkak. Kojiro ye bunu be. Sar sol. Havadan geldi. Tachibana kardeşler. Bugün Mahir'le konuşurken şey dedi. Oha. Tsuba, şey, Schneider ve Kaltz. Twin Röveşata. Bu yorumlarda vardı hakikaten. Haydi bakalım. Belki kurtarırsın, belki yersin, belki. Öh. Belki hem uçurur hem ağlarını deler. Schneider çok delikanlı adammış. Hakikaten sözünleriymiş. Ödetti yani. <laughs> Kojiro. Taro Misaki. Wakabayashi'nin söylediklerine kulak vereceğim. Şöyle. Berkaç'a da sıra oğlum. Kaltz çıktı. Luther Miller mi? Çıkmaz bu kolay kolay. Ama çıktı topu da alır yani. Öyle bir oyuncu. Kaoru Matsuyama. Biraz Wakabayashi'ye zaman kazandırmak istiyorum. Kojiro'ya mı geldi? Fake. Aha, Tsu'ya gidiyor. Güzel. Evet. Müller. Hiç öyle dengesini kaybetti falan yazmıyor ha. <laughs> Kalenin dibinde de yani onu çekmek çok mantıksız geliyor Cyclone'u. Gel lan. Twin Röveşata.
üç pert. Güzel. Fake yaptık ama çok bir başarılı olmadı. Dark Illusion ya. Yertis'in yanında antrenmana girmiş herhalde. O arada bir şeyler kapmış. Bir fake. Yok lan. Ne fake? Yapıştır. Bakarsın zayıflamıştır. Uçtun. Sen de uçtun. Tiger Hayat. Doğru mu lan? Yalnız Müller'in ekrana gelmesi çok enteresan. Ya zaten uç lan. Zorlandı abi, bu zorlandı. Şöyle yapacağız. Yapıştır. Risk is everything. Oo. Hadi lan. Uçur şu lanet kaleciyi. Ye bunu, ye bunu. Uç. Çıkardı. Yam yam ya. Fake. Fake açan abi. O şut mutmaya kalkarsan vurdurmaz zaten. Fake'e bile izin vermediler. Ama Soda. Tachibana. Evet. Kaleyi abluk altına aldıysak gol yakındır. Yalnız Kojiro pert. Miso. Misugi. Havadan geldi normalde. Fake ulan. üç ve kalsın. Öh! Adam zaten sakat. Usta pert olmuş vaziyette. Adam perte çıktı lan. Dur bakayım. Wakabayashi'ne. Ha. Bir gıdım bir şeyleri var. Şurada hemen onla dokuzu değiştirelim. Ayarlarım şaşıyor sürekli. Alışmışım ya şeye. Yani normal seride şeyi koyuyordum ben. on numaraya. Hyuga'yı koyuyordum. Yani neyse bu. Ulan korkak girsene çalıma. Al işte. Fire. Hadi lan kes. Dokunamadı bile.
Genzo bunu kurtarırsan bir ihtimal kazanabiliriz. Çünkü top bana gelir büyük ihtimal. Evet. Orada senin enerjin dolar. Mantıklı hamlelerle kazanabiliriz. Güzel oyunla. Şu ana kadar hani rakip her ne kadar şey oynasa da oyunun hakimi biziz. Güzel futbolumuzla etkiliyiz. Shingo'yla sağdan yardırıyoruz. Matsuyama'ya. Şu köpeğin derdini bir çözemedim ya. Şöyle bir çalım. Müller. Bir drive shoot vuralım lan. Misugi'den ilk defa drive shoot. Çatırt diye yakaladı. Hiç sektirme mektirme de yok. Güzel. Tam da adamına geldi ha. Sonra ilk yarıda bayağı atak yaptık. Onlar da bir iki atakta geldiler, gol buldular zaten. Şuraya atalım. İçeri gir. Gel ondan ya penaltı olacak ya alacağınız. Ya bir şey olacak ama bir çalım. Çok Oo, bu Broly'nin yandan yemiş lan. Broly'nin armağan versin. Oha. Shingo'ya elveda olabilir. <laughs> Kapı yuttuk. Penaltı lan penaltı. Öh ulan. Bir anda nasıl atak yapıyorlar ya. Kes o pası Betachi. Sırf Akai'yi oynatmıyorum sırf o şey yüzünden yani. Gördüğünde yapıştırıyor fire. Ne yapacağız lan bununla? Aferin lan. Çok iyi bu ama <laughs> enerji sıfır.
Aferin Soda. <laughs> Oğlum şaka gibi lan. Aha. Buna ne yapacaksın? Adam zaten sıfırladı şu an. Bir S G G K çıkıyormuş. Sıfır güçle. Yapalım bari. Oy uçtu. Bu zamana kadar bile iyi dayandı garibim. Rakibe böyle kafa kafaya şey yaptığınız zaman dikkatli olmanız lazım. Şimdi taktik şu. <laughs> Sıfıra kadar getireceğiz süreyi. Ondan sonra Tsubasa ile Cyclone. Kojiro falan enerji topu alsın biraz. Tipik pas taktiği. Bu nereden çıktı? Neyse ver kaç. Yuh ulan. İşte şimdi hapı yuttuk. Solda bunu. <laughs> Hapı yuttuk. Çok kötü oldu ya. Engelle lan. O direkten döndü. Diye sevinirken Vargas Kamil'i. Bu hiç iyi olmadı ya. İşte bu enerji olayını çok kötü ayarlamışlar maalesef. Sen ne ara o kadar kötü oldun ya. Tüm takım pert lan. Dur. Gelin lan. Siz mi ben mi? Dokundun ama bu Tsubasa ile Miso'nun kombisi yemez. Evet, ilk yarının bitmesine dakikalar kala derken uzatma dakikası zaten. üç iki olursa belki bir ihtimal şansımız olur. Gördüğüm kadarıyla Schneider aldığını çakıyor, aldığını çakıyor. Biz ikinci golü atamadık. Güzel. İkinci yarı taktiğimiz goller bulmak üzerine. Tusu da pet. <laughs> Şaka gibi lan. Ne yapacağız bu takımla?
Bu adamın kaleye gitmesine engel olmak lazım. Matsuyama ye şunu ya. Oğlum Hokkaido kartalısın sen. Çak şuna kafayı. İmparatormuş. Nerenin imparatoru lan o? Schneider. Çalım şov. Şurada şunu yapmazsam hükmen gol yiyeceğiz. dört iki olacak. İkinci yarı belki. Eh ulan. Mahir izliyorsan gör bunu. Bugün konuşuyorduk Mahir'le. İşte o ya- laf yarım kaldı. <laughs> Kojiro'nun Tiger takımı için adam uçurma garantili tek kayma diyordu ama ben dedim ki ben birkaç kez Pierre ve Misaki ile çalım, yani Misaki bendeyken, yani Nankas Toho maçında şeyin geçtiğini hatırlıyorum. Yani Misaki'nin çalım attığını hatırlıyorum bu yagaya. Çok nadir de olsa atıyor. Pierre de öyle mesela. Gol atmak için topu kapmak lazım. Oh be. Çok güzel top bize. Atıyor ama sinirlen koçum. İşte bu. Yoksa yakaladım o. Şurada dikkatli olmak lazım. Yakalarsa tehlikeli. Heh. Gel. Bir tek çalım hareketi sizde yok oğlum. Ayık olacaksınız. Gel lan. Bu taktik sonuç vermiyor. Demek ki bunu yapmayacağız. Hadi Soda. Schneider şey, yani şutlarından sonra o şeyin çıkarması çok iyiydi. Schneider ve e, Jito ve Soda'nın top çıkarması çok çok güzel sahnelerdi gerçekten. Bir tanesi de direkten döndü bahtımıza. Kat. Oo.
Kes onu. Çok güzel. Vay be. Yer mi lan acaba Wakabayashi bunu? Akına sıkına çıkardı. Bana gelsin. Wakabayashi şu dakikadan sonra bu pozisyonda golü yiyecek. Onu göze alıp oynamak lazım. Schneider'a gelecek şimdi. Kapellaman şut vurdu. Oğlum bir sinirlen ya. Ha aferin Soda. Valla kim ne derse desin bu maç farka gitmiyorsa sebebi defans şey de tutamaz. Tutamaz yani. Sen pas kes. Sen dal. Sen de dal. Belki şey yaparsın. Schuster bu. Vurmaya değdi. Oğlum bir sinirlen ya. Hah, gene direkten döndü. Oh be. Vallahi çok enteresan bir maç oynuyorum. Onu biliyorum. Aa, o yerdir. Topu kaptırdığın an kalende golü göreceksin abi. Bunu kendime söylüyorum şu an. Yine de buna rağmen atak yapmaktan vazgeçmiyorum. Benimki de değişik bir manyaklık. Thierry Röveşat'a. Yalnız bu maç ne kadar şanslı olduğumu fark ettim. Skor rahat altı iki yedi iki olabilirdi ya. Ya lan bu golü. Ya lan. Öh ya. Of. Vay kara bahtıma yanayım. Koş koş. Koca maç boyunca bir kere sinirlenmedim Wakabayashi. Ne diyeyim sana ya. Ben pas atmaya korkuyorum. Adamlar çok rahat hareket ediyorlar. Çok rahat çalımlar falan var. Kaleye bombardıman gibi şutlar geliyor. Schuster'ın pek hamlesini göremedim.
S G K gelmezse gol yedik. Yani bu çıkaramaz artık. Hani çekirge bir iki sıçrar muhabbeti var ya. Çekirge sıçraya sıçraya artık. Bu da direkt olursa <laughs> olmaz ya, olmaz, gerçekten olmaz. Tüm haklarımı kullandım yani o konuda ben. Öf. Kojiro'nun biraz şeyde olsun diye bekledik. Misugi hiç oynayamıyor. Ah. Ne yapayım lan? Kime oyun alayım ki? Onca şeye rağmen atak be. Çivi çivi söker çünkü. Yenilsek de adam akıllı kaybederiz. Dokunma lan topuma. Allah'ın kamili seni. Yürü. İçimden bir ses pas at diyor. İçimden bir ses öteki ses çalım at diyor. Bakalım. Hadi penaltı lan. Hadi penaltı be. Evet. Topu kaptırıyoruz. Ha işte. Yalnız bu dördüncü ve belki yersem beşinci golü kendi kaşınmam sonucu yiyorum yani. Pas atar bu enayi. Sal ya, bırak gitsin. Ne yapacak bakalım. Oy. Fire. Wakabayashi. Non-fire vurdu lan. Oy. Vay. Shin serisindeki o muhteşem kurtarışı Wakabayashi'nin yapmışlar ama neyse, bir atak daha yırttık. <laughs> Ama şimdi ihtimalleri düşünüyorum. Hani olur da iki gol atarsak <laughs> o uzatmalar da var ya. <laughs> Bizi mahvederler. Bittin oğlum kaleci.
Şut bile vuramıyoruz. En iyi ihtimalle artık işte penaltı dedik olmadı. Wakabayashi'nin S G G K dedik olmadı. Yani bu maç tam yapmak istediğim şeyi sahaya yansıtmak bir yana tersine goller yedik. Ya kaç şutları direkten döndü sayamadım bile. Gel lan. Ne yapalım artık. At beş at. Wakabayashi de aşk olsun ha. Ulan Almanya maçı, Batı Almanya maçı. E sen bu ligdesin zaten. Yani Bundesliga ligindesin. Abi sinirlenmedin yani. Son dakikalar. Bitiriyorsan bitir. Bitirmiyorsan hani daha ne yapılabilir ki buna? Evet, dört iki kaybettik. üç ne lan? Ay be. Hollanda maçını attı, şaka gibi. Arjantin değil ha. Niye böyle bir şey yaptı? Oho. Yani adam resmen dedi ki sen bu lige layık değilsin. beşten üçe postaladı ya. Şaka mısınız oğlum? Hala inanamıyorum. Kimin atmıştı? Matsuyama'nın mı atmıştı sadece? Anlaşılan bizim işimiz var. Hani ben güzel bir maç oynadığımı düşünüyordum ama hani şey diyordum. Nasılsa beşinci maçtayız. Bundan sonra geriye meri atma olmaz. Ama tekrar Hollanda atması çok büyük sürpriz oldu. Belki oyundaki bir hatadır. İlginç. Bakayım. Hakikaten Hollanda maçı. Neyse. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle.